Efendim Televizyon Gazetesi devam ediyor. Bu arada Avrupa'yı, Amerika'yı falan biraz bırakalım. Kendi fazla da bırakmayalım. Ne olur ne olmaz. Ama bir afişle karşılaştım. Şöyle bir afiş. <coughs> Üretim ve İstihdamda Kadın Zirveleri. Kadın zirvelerinin ilham kaynağı kentte olsun, köyde olsun kadınlarımızın gözlerinde çakan üretme, üreterek var olma, ilerleme ve özgürleşme ışığıdır. Türk kadını üretmek istiyor. Cumhuriyet Kadınları Derneği. Bu benim ilgimi çekti. Çünkü kadın hakları dendiğinde bir sürü şey söyleyen insanlar, kadının en büyük hakkı üretime katılma hakkıdır, üretmek hakkıdır. Üretimdir insanın şeyleşmesine ya da insanlaşmasına neden olan. Girişimci kadının durumunu tespit ve aynı zamanda girişimci kadın olmayı teşvik etmek için sorunların daha çok bilinmeyen yönleriyle konuşulacağı, devletten beklentilerin netleştirileceği, her biri kendi alanında başarı öyküsü yazmış rol model girişimci kadınlarımızın ilham verici hikayelerini paylaşacakları zirvemiz 12 Ekim 2022 tarihinde, yani bugün ayın 10'u olduğuna göre çarşamba gününe denk geliyor. Saat 10'da Tuzla Nikah Sarayı Mavera Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Bütün halkımız davetlidir diyor Cumhuriyet Kadınları. Şimdi bu kadar bilgi bana yetmez. Ne oluyor kadınlara? Ne oluyor? Kadınlarımız üretimle ilgili neler planlıyorlar, ne yapacaklar, ne edecekler? Vallahi kırmadı Sayın Tülin Oygür, Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı. Yayınımıza katılmayı kabul etti. Bir kere şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz sevgili hocam.
Çok teşekkür ediyorum Halil Bey. Hoş bulduk. Esas ben şükranlarımı sunuyorum. Sizin aracılığınızla çok güzel ve çok anlamlı bir çalışmanın buradan duyurusunu yapacağız bu sabah. Çok sağ olun.
Şimdi tamam, siz duyurusunu yapın ama ben biraz daha bilgi istiyorum. Yani nedir, ne değildir, ne yapılacak, ne edilecek? Elbette duyurusunu yapalım. Çünkü beni heyecanlandırdı bu girişim. Ama içeriği hakkında biraz daha bilgilendirirseniz bizi, valla kendi adıma sevinirim.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak biz kadın mücadelesinde kadının üretim hakkını birinci sıraya koyuyoruz ve kadını geniş üretici kitlelere dönüştürecek eğitim hakkını da tabii yine bu sıraya yerleştiriyoruz ve diyoruz ki kadın mücadelesinden bahsedeceksek, kadın sorunlarının ortadan kaldırılmasından bahsedeceksek, kadının erkekle beraber eşit, özgür, mutlu dünyasını gerçekleştirmekten bahsedeceksek, Bütün kızlarımızı meslek sahibi yapacağız ve bütün kadınlarımızı üretim hayatına sokacağız diyoruz. Yani biz kadın mücadelesinde kadına yönelik şiddetle mücadelenin önemini elbette biliyoruz ama buradaki çözümü de, buradaki çıkışı da aynı şekilde getiriyoruz. Sizin çok güzel ifade ettiğiniz gibi esas insanın kendini gerçekleştirme şartı olan kadının üretimdeki varlığının artmasına bağlıyoruz. Bir kere önce bunu birinci saptamamız olarak belirtelim. Kadın üretmeli. Şimdi üretmiyor mu? Var tabii. Üretimde, çalışma hayatında, istihdamda kadınımız var. Fakat baktığımız zaman ne yazık ki oran çok düşük. Elimizde OECD ülkelerinin raporu var, o durumu var. OECD 38 ülkeli Ekonomik İşbirliği Kalkınma Teşkilatı. Türkiye kurucuları arasında bakıyorsunuz OECD ülkeleri içerisinde kadın istihdamının en düşük olduğu ülke Türkiye. Yani Letonya var, Slovenya var, Costa Rica var, Meksika var ama Türkiye kadının en az çalıştığı OECD ülkesi. Bunu çok anlamlı bir veri olarak önümüze bir kere koyuyoruz. Ne kadar oran?
Hocam neden acaba böyle? Neden geride kalmış?
Aşağı yukarı %30.
Neden geride kalmış Türkiye?
Efendim?
Çünkü Atatürk devrimleri kadını baş tacı yapan devrimler. Ama ondan sonra gelen dönemde birileri kadını sadece üretme değil üreme noktası olarak görmüş. Birileri de üretimden koparma noktası olarak görmüş. Biraz da galiba işin içinde bu Amerikancılaşma, NATO'culaşma falan var galiba kadının gelişimini engelleme konusunda.
Hiç kuşkusuz. Bir kere merkezinde bu var. Yani Türkiye'nin emperyalist sistemin bu küresel neoliberal yönelimine Türkiye'nin de eklenmesi, devletin yani 80'lerden itibaren devletin üretimden, ekonomik kalkınmadan diyelim daha amiyane tabirle geri çekilmesi kadını da aşağı çekti. Şuna çok dikkat etmek lazım Halil Bey. Devletin geri itildiği yerde kadın da geri itilir. Bu temel bir kanundur. Emperyalist bir ülke değilseniz tabii bizim gibi, yani hayatında hiç diğer ülkelerin varlıklarını sömürmüş, almış, ülkenize taşımış bir ülke değilseniz, biz hiç böyle bir ülke olmadık. Sizin için kural budur. Devlet yoksa kadın da yok olmaktadır orada. Şimdi Türkiye 80'lerden itibaren küresel sermaye piyasasına Eklemlenince zaten üretimden koptu. Yani biz ülkece zaten bu zararı yaşadık. Erkeğin yanında kadın bu büyük handikapı iki misli yaşadı. Dolayısıyla bugün çalışır <coughs> yaş aralığındaki kadınlarımızın %70'i, bu çok acı geliyor söylerken, evde oturuyor. %30'u çalışıyor. Hadi kayıt dışı istihdamı da biraz onun olmadığını varsayalım bu %30'un içinde. Biraz onu da hadi ekleyelim. %30'un biraz üstü diyelim hadi çalışan kadın oranı. Ama durum çok kötü. Kadınımız evde oturuyor. Atıl ve yapabileceği birçok şey varken ve üstelik de bunu yapmak istiyorken. Çünkü biz Türk kadınıyız. Atatürk'ün yetiştirdiği, Atatürk'ün devrimleriyle yetişmiş, uzun yıllar bağımsızlığıyla gurur duymuş bir ülkeyiz. Tarihinde, yakın tarihinde çok büyük atılımları hayata geçirmiş, dünyaya bu anlamda parmak ısırtmış bir ülkeyiz. Biz kadınlarımız bu gerçeğin farkındayız ama atılız. Önümüze yeni yeni, yepyeni kulvarlar açılsın istiyoruz. Bizim bu çalışmaya başlarken temel hedefimiz, bir kere temel dayanak noktamız bu. İkincisi ise Türkiye'nin bugün ekonomik çıkmazı herkesce malum. Biz %22'lere vardığı ifade edilen atıl iş gücüyle, katlanılmaz hayat pahalılığıyla ve çok açık konuşmak gerekirse hakikaten sadece devletin yardımlarıyla ayakta duran geniş yoksul kitlelerle bir çıkmaza geldik, orada saplandık kaldık. Ve bugün bütün siyasilerin de ifade ettiği gibi kimi altını doldurabiliyor, kimi hiç dolduramıyor. Yani sadece bir söylemde bırakıyor. Ama ne olursa olsun herkes şunun farkında ki Türkiye'de işler böyle gidemez. Gitmeyecek ve Türkiye büyük bir üretim atılımı gerçekleştirmek zorunda kalacak ve bunun da zamanı geldi. Er ya da geç, geçin de çok geç olmadığını söyleyelim çünkü gerçekten deniz bitti. Biz çok ciddi bir üretim seferberliğine geçmek zorundayız. Bütün kaynaklarımızı üretime seferber etmek zorundayız. Tasarrufla yeni iş alanları, yeni yatırımlar hayata geçirmek zorundayız ve süratle işsizliği ortadan kaldırmak zorundayız. Bu aynı zamanda ekonomik bağımsızlığımız demek. Şimdi Türkiye'nin önünde demek ki böyle bir gerçeklik var. Diğer yandan demin ifade ettiğimiz Türk kadınının hakikaten birebir temas ettiğinizde ya da örgütlü kadın yapılarına gidip çok net ortaya çıkan gerçeği var. Kadın üretmek istiyor. Aslında kadın mutlu değil bu atıl üretim dışı yaşamından Türk kadını da mutlu değil. Bu iki gerçeği birleştirdik ve üretim ve istihdamda kadın zirveleri yapmanın iyi olacağı, ülke hayrına ve kadın hayrına olacağına karar verdik. Şöyle bir çalışma bu. Bir kere mevcut durumu, üretimdeki, istihdamdaki, hatta çalışmayan ev kadınlarımızla bile zirveler yapacağız. 9 zirvemiz olacak Halil Bey. Size çok iş düşüyor.
9.
<laughs> Bu daha birincisi. İlk okuduğunuz <laughs> girişimci kadınlar zirvesi ilki daha.
Hocam biz hep yanınızda olacağız. 9 çarpı 9 deseniz yine yanınızda olacağız.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz. Bakın bundan 12 Ekim'de Girişimci Kadınlar Zirvesi var. 21 Ekim'de İzmir'de Esnaf Kadınlar Zirvesi var. 28 Ekim'de Bursa'da İşçi Kadınlar Zirvesi var. Bursa Şube Başkanımız Sayın Sevim Erol'un yazdığı bir ifade çok hoşuma gitti. Şöyle diyor, 28 Ekim'de yapacakları İşçi Kadınlar Zirvesi için işçi kadınlarımız fabrikadan çıkıp zirveye gelecekler. Bakar mısın?
Evet, Bursa'da çok yoğun bir sanayi yapılanması var. Metal, özellikle otomotiv metal sanayi, oradaki kadınların da bu mücadeleye girmesi önemli tabii. Hatta ben size söyleyeyim, siz salonu geniş tutun.
Tabii.
Bursa'daki zirveye Kocaeli'deki işçi kadınlar da gelebilir, haberiniz olsun.
Olabilir. Çok hummalı bir çalışma yürütüyor Bursa şubemiz çünkü çok başarılı gidiyor. Bütün şubelerimiz öyle. Arkasından arka arkaya Çiftçi Kadınlar Zirvemiz var, Kooperatifçi Kadınlar Zirvesi, Kayıt Dışı Kadınlar Zirvesi Kayseri'de yapılacak. Dün şube başkanımız Sayın Tülin Karakaş'la görüştüm. Çalışmayı sürdürüyorlar. Ve bu da çok ilginç kanımca. Yine İstanbul'da, daha tarihi belli değil onun, Ev Kadınları Zirvesi yapılacak Halil Bey. Ev kadınları çıkıp konuşacak. Bu tarz bir çalışma Türkiye'de daha önce yapılmadı tahmin ediyorum. Kadınları çalışma durumlarına göre 9 kategoriye ayırdık. Tabii bu arada hakkı da geçmesin. Mersin'de de sanat üreten kadınlar zirvemiz olacak.
Evet. Peki hocam, bu zirveleri yaptınız.
Şimdi kamu çalışanı kadınlar zirvemiz olacak.
Bu zirveleri yaptınız.
Efendim?
Hepsinden belli başlı şeyler çıkacak. İpuçları, sonuçlar çıkacak.
Tabii, tabii.
Bunları derleyeceksiniz, toparlayacaksınız. Sonra ne olacak?
Evet. Sonra Bir Türkiye'de kadının çalışma durumu ve önümüzdeki üretim seferberliğine, mecbur olduğumuz üretim seferberliğine Türk kadınının hazır bulunuş durumu ile ilgili bir rapor oluşturacağız. Bu zirvelerdeki raporları birleştireceğiz. Böyle bir genel rapor oluşturacağız. Bunu kamuoyuyla paylaşacağız ve özellikle de ilgili devlet kurumlarına bu raporumuzu götürüp sunacağız. Yani Türkiye üretmeye mecbur. Peki kadın buna ne kadar hazır? Hazır olmadığı noktalar neresi? Burada devlet ne yapmalı anlamında bir çalışma ortaya çıkacak. Kıymetli bir çalışma olduğuna şimdiden bakabiliriz, kesin gözüyle bakabiliriz.
Ben olsam Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın yerine bu zirveleri çok yakından takip ederdim. Kendim gidemiyorsam bakan yardımcımı gönderirdim. Var mı Çalışma Bakanlığı'ndan bu zirvelere ilişkin ya da Kadın ve Aileden sorumlu bakanlıktan bu zirvelere ilişkin bir ilgi?
Şu ana kadar bize ulaşmadı. Biz epey oldu.
Hata yapmışlar.
20 gün, evet 20 günü zannedersem buldu. Yine ulusal kanal aracılığıyla duyurduk bu çalışmanın yapıldığını. Bütün basına tabii duyurduk ama henüz bize bakanlıklardan bu yönde bir şey gelmedi ama çıkabilir. Yani bundan ümitsiz değiliz çünkü Cumhuriyet Kadınları Derneği'ni takip ediyor aslında bakanlıklar.
Anladım.
Yani oradan bilgi gelebilir.
Evet.
Yerel birimlerinden, yani il müdürlüklerinden ama arkadaşlar bu ziyaretleri zaten yapıyorlar.
Anladım. İlgi göstermesinde büyük fayda görüyorum. Buradan da uyarayım bu iki bakanlığı. Yani bunlara ilgi göstermeyeceksiniz, bunları desteklemeyeceksiniz. Neyi destekleyeceksiniz? Şimdi hocam bu konuyla ilgili söyledikleriniz tamamsa başka bir konuda sorum olacak. Tamam mı? Önce onun onayını alayım.
Tamam, çünkü yapıldıktan sonra da nasıl geçtiğini konuşacağız sizinle.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
O zamana <laughs> bırakalım. Tamam.
Şimdi efendim Cumhuriyet Kadınları Derneği ailenin korunması, Türk milletinin korunması açısından çok önemli çalışmaları imza attı. Bunların başında da LGBT ile mücadele ve Saraçhane mitingi katılımı oldu. Şimdi bir şey şirketi, anket şirketi, kamuoyu yoklama şirketi bir çalışma yapmış. Arkadaşlardan rica edeyim, onu verebilirlerse. Türk milleti LGBT dayatmasına karşı diye bir sonuç çıkmış. Nasıl? Halkın %71.9'u Bu Saraçhane mitingine destek vermiş. Halk bunun farkında demek ki %71,9, %72 hiç fena bir rakam değil. Üstelik bütün medya el birliğiyle, televizyonlarıyla, internet siteleriyle falan LGBT'yi yaymaya çalışırken işte burada Türk milletinin keskin feraseti var. Onu görüyoruz. Yine bir başka haber, 29 belediyede LGBT birimi kuruluyormuş. Onu da verin. CHP'li Esenyurt Belediyesi'nde Başkan Kemal Deniz Bozkurt'un Eşitlik Şefliği adı altında bir birim kurulması için verdiği teklife LGBT propagandası diye AKP'li üyeler karşı çıkmış ama 29 belediyede de LGBT birimi kurulduğu ortaya çıkıyor. Şimdi halkın %72'si karşı ama belediyeler el birliğiyle bizim vergilerimizle, bizim çöp vergilerimizle, bizim çevre ve temizlik vergilerimizle, bizim katkılarımızla bizim istemediğimiz LGBT birimlerini kuruyorlar. Hocam ne der bu işe? Nasıl karşılar? Türk halkının ferasetini nasıl bulursunuz? Belediyelerin çalışmasını nasıl bulursunuz? Bu işin sonu nereye varacak? Bir tahmininiz varsa, öngörünüz varsa onu da alayım.
Halil Bey, %72 çok iyi bir oran. Bu oran artar. Burada kalmaz. Bu oran artacak.
Bu %72'yi şöyle düşünün hocam.
Nasıl?
Bütün medya kuruluşları, yani Netflix'leri, TikTok'ları, internet siteleri, köşe yazarları, hatta bakan bizatihi kendisi zaman zaman bunu desteklerken alınan sonuç bu.
Tabii.
Yani bu bilgi bombardımanı altında, bu bozuk, bu çarpıtılmış bilgi bombardımanı altında Türk milletinin bu oranı bence şahane.
Evet. Ben şunu demek istiyorum. Mesela Sayın Aile Bakanı Derya Yanık da bence aynı hataya düştü maalesef. Şimdi bu olayı hala insan hakları penceresinden bakma zafiyeti içindeyiz. Zaten belediyeler de buradan dayanak alıyorlar. Şu anda CHP'li belediyelerin işte bu kadar 29 belediyede LGBT biriminin açılma bize göre cüretinin altında hala bunu eşcinsel veya transseksüel yurttaşların haklarını koruma gibi görme veya gösterme neyse diyeyim gücü var veya böyle bir algı var. Şimdi ben onun için %72 daha da artar diyorum. Çünkü bunun alakasız olduğu, bunun eşcinsel haklarıyla hiçbir ilgisi olmadığı bu çalışmanın Pıtrak gibi yaşadığımız olaylarla o kadar net ortaya çıkıyor ki ve çıkacak da. Bu daha nerelere nerelere gidecek. O zaman bu belediyeler ellerini böyle başlarını ellerinin arasına alıp düşünecekler. Biz bu birimi ne zaman kapatsak diye mecburlar düşünmeye. Çünkü Türk halkı bunu kabul etmez. Yani bunun siyasi partinizin ne olduğuyla da hiçbir alakası yok. Biz modern bir ülkeyiz, bir kere onu belirtelim. Yani işte dincimiz var, yobazımız var filan. Hayır efendim. Türk halkı dünyaya bakışta, insanlığa bakışta, aileye bakışta çağdaş bir halktır ve çağdaşlığın LGBT ile eşleştirilmesine kesinlikle karşıdır halkımız. Onu belirtelim. Çünkü LGBT bir saldırıdır, bir dayatmadır, bir hak meselesi değildir. Hala bunu anlamayanlar olduğuna son derece kaniyim. Onun için bu oran daha da yükselecek. Yani anladıkça ya burada ciddi tehlikeler var dedikçe biz bu 72'leri daha yukarıda da göreceğiz. Ben şöyle bir çağrı yapmak istiyorum. Samimi olan insanlarımıza, bakın birçok insanımız hakikaten çok temiz duygularla işte eşcinsel veya transseksüel vatandaşların bir takım sıkıntılar çektiğini, ne var bunların dile getirilmesinde ne mahsur var gibi bakıyorlar olaya. Çok net yani bunu görüyoruz çevremizden de. Neden? Hiçbir şey okumuyorlar. Bu sözünü ettiğiniz medya saldırısının tamamen etkisi altındalar. Bunu bir kere herkes bir görev olarak önüne koymalı. Yani gene fikri bu olsun. Ama lütfen ana medya veya sosyal medyanın dışına çıksın ve diğer türlü LGBT'ye dayatma diyen yayınları, haberleri incelesin. Cesur olsun. Gerçekle yüzleşmekten niye bu kadar korkuyoruz onu bilmiyorum. Baksın, eğer hala aynı kanaatteyse tamam, ona diyecek bir şeyimiz yok. Ama verilere baktığı zaman LGBT'nin esasen nesillere dayanan, nesillere dayatılan bir saldırı olduğunu görmemesine imkan yok. Ama burada nedense bir üç maymunu oynama merakımız var bizim. Otursun tarafsızca LGBT'yi anlatan diğer bizim yayınlarımıza, bizim hareketimize neyse çalışmalarımıza da baksın. Orada çok ilginç şeylerle karşılaşacak. Örneğin Aydınlık'ta da vardı. Almanya Berlin'de açılan LGBT dayanışması bilmem nesinin açacağı işte LGBT çocuk kreşi. Ve bu kreşin yöneticilerinden birinin pedofiliyi savunan bir insan olması.
Şimdi bunları siz eşcinsel haklarıyla falan açıklayamazsınız. Hiç alakası yok. Peki bir vatandaşımızın eşcinsel olduğu için veya transseksüel olduğu için herhangi bir ayrımcılığa uğraması, herhangi bir nefret söylemine uğraması kabul edilemez ve bunun mücadele edileceği yer ayrı bir yerdir. Bu toplumu cinsiyetsizleştirmenin içine sokulacak bir şey değildir. Her vatandaşımız eşittir. Bu çok belli bir şeydir anayasaya göre ve kendine uygulanan haksızlıklarla mücadele etme hakkına sahiptir. Kanunlarımız vardır. Gereken de orada yapılır. Bu başka bir şey. Şimdi bu konuyu açtığınız için ben bir erken duyuru da yapmak istiyorum. Fikirde Birlik ve Mücadele Platformu'yla, işte Türkiye Gençlik Birliği'yle ve yine bu Saraçhane mitingine katılan Vatan Partisi öncü kadınla temaslarımızı sürdürüyoruz. Ve İzmir'de de büyük bir büyük aile buluşması yapacağımızın müjdesini buradan vermek istiyorum. Çok değer veriyoruz buna.
<laughs> Basını atlattık yine.
Efendim?
Şerefli Türk basınını atlattık yine. Haberi ilk defa verdik.
Anlattınız.
Ya televizyon gazetesi izlemenin böyle bir avantajı var işte.
Bu kadar olsun.
Haber atlatıp duruyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Tarihi tam belli değil. Kasım'ın ilk günleri, ilk haftası içinde olacak. Ona hazırlanacağız bir taraftan da. Çok önemsiyoruz İzmir'deki bu mitingi ve bütün Cumhuriyet kadınlarını. Bakın özellikle Cumhuriyet kadınlarını. Yani biz bizim kurumumuz olarak söylüyorum bunu. Özellikle onları, özellikle Cumhuriyete sahip çıkan ailelerimizi de bu mitinge davet edeceğiz. Bu aile buluşmalarımız devam edecek. Çok arasız konuşuyorum ama bu sizin için iyi mi kötü mü bilmiyorum Halil Bey. Bir noktaya daha işaret etmek istiyorum mümkünse.
Buyurun.
Nefret söylemi dendi. Saraçhane'de yapılan büyük aile buluşması. Nefret söylemi vardı.
Nefret söylemi vardı canım hocam. Nefret söylemi vardı. Büyük aile mitingine sataşanlar bunların üstünden tank geçsin, kamyon geçsin falan dedi.
Var.
Orada vardı nefret söylemi.
Var. Yani ters yönden nefret söylemi zaten var.
Mitingde yoktu ama karşı çıkanlar da vardı.
Var. Ve öyle bir garip bir şey ki bunlar sosyal medya falan da herhalde daha hakimler. Ben artık öyle <laughs> açıklıyorum bunu. Bir tepeden bakış var böyle. Yani hak, söz hakkı orada sanki. Orası, oraya ait söz hakkı. Böyle oyalanıyorlar işte kendi kendilerine. Saraçhane mitingi kadar barışçıl, Gerçeklere değinen, dokunan, Türkiye menfaati, Türk insanı, ülkemiz menfaatine gerçeklerin konuşulduğu çok az miting olur. Şunun için söylüyorum, çünkü çok unsurlu, çok farklı kesimlerden insanların buluştuğu bir mitingdi ama söylem ortaktı. Hiç değişmedi. Aile dendi, ülke dendi, milli değerler dendi. Bu kadar. Şimdi orada birkaç tane kendini bilmezin sağda solda işte mitingin periferinde öyle ettiği lafların hiçbir değeri yok. Onlar cahil insanlar, cahilce olaya yaklaşan insanlar.
Her büyük eylemde, her büyük eylemde, her büyük harekette böyle şeyler olur.
Yani ağzından ne çıktığını her yerde
Bu tür başı bozukluklar olur.
olur.
Geneli belirleyici olandır. Genelinde de hiçbir şekilde nefret söylemi yoktu. Barışçıldı. Çok çeşitli alanlardan gelen, farklı siyasi alanlardan gelen insanlar vardı. Ama hiçbir şiddet çağrısı gibi, şu gibi, bu gibi, özellikle de vurgulandı o. Ben onu yakından takip ettim hocam. Takip ettim yani.
Evet.
Ama şu var.
Hepimiz gördük.
O eyleme katılanların hiçbirisi Avrupa'dan, Amerika'dan, vakıflardan, şuradan, buradan, fonlardan para almıyordu. O eyleme saldıranların hepsi aldı.
Evet.
Hepsi aldı. O yüzden o eylemde aile vardı, ülke vardı.
Hepsi de alan. Doğru.
O yüzden saldıranlarda aile yok, ülke yok.
Öyle. O zaman bu çıkarıma ulaşıyoruz. Üzgünüz ama yeriniz burası. Yani LGBT dayatmasına bu gözle baktığınız zaman Türkiye aleyhine bir şey yapıyorsunuz. Aile, insanımız aleyhine, ülkemiz aleyhine bir şey yapıyorsunuz. Bunu siz fark ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz ama gerçeklik bu.
Hocam bir toparlayabilir miyiz? Benim daha Feyzioğlu'na sahip çıkmam lazım.
Tabii.
Feridun Sinirlioğlu'yla uğraşacağım. CHP Genel Başkanı Amerika'ya gitmiş. Biraz daha işim var, bir toparlayabilirsek.
Var. Tamam. Yok, toparladık zaten. Ben erken müjdeyi de vermiş oldum. İşte bunun dışında da 8 zirveciğimiz daha var Halil Bey. Yani özellikle o zirveleri düzenleyen şubelerimizle Ulusal Kanal ve Aydınlık'ta ve tabii ilgi gösterdiği oranda varsa eğer diğer milli basınımızda da boy göstermek istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size.
Hiç önemli değil. İlgi gösterirler ya da göstermezler. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İçiniz ferah olsun. Bir ulusal kanal dünyaya bedeldir. Merak etmeyin. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun Halil Bey. Hoşça kalın. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim.